Herkese iyi günler. Bugün arefe günü. Yarın duyuracağımız sürprizle alakalı birçok soru geldiğini sosyal medyada gördüğümden bayramın ilk günü sürpriz açıklandıktan sonra yayınlanmak üzere bu kısa videoyu çekmeye karar verdim. İnsansız savaş uçağı Mius projemizi 12 yılı aşkın süredir hayalini kuruyorduk. Mius Muharip insansız uçak sisteminin kısaltması. Akıncı'nın seri üretime geçip olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde çalışmalarımız iyice miusa odaklandı diyebilirim. Geliştirdiğimiz bu projenin devam eden karamsal tasarımlarını da kamuoyuyla yarın ilk defa paylaşmış olacağız. Hala hazırda dünyada bu alanda geliştirme çalışmaları yürüten birkaç ülke var. İnsansız savaş uçaklarının aynen siyalarımızda olduğu gibi hava muharebe konseptini değiştireceği, Gelecekte 5. nesil savaş uçaklarının yerine geçeceği öngörülüyor. Mius projemizde aynen Bayraktar TB3'te olduğu gibi tümüyle öz kaynaklarımızla yürütüyoruz. Mius Sezna'ya yakın bir seyir hızı ile görev yapacak. Sonraki prototipler ise Sezna'nın üstüne çıkarak süpersonik kabiliyette olacak. 1,5 tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesine sahip olacak. Hava hava, hava akıllı füzeleri ve seyir füzeleri taşıyabilecek. Radar ağız görünür tasarıma sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde taşıyabilecek. Ve yine kanatlarında da mühimmat taşıyabilecek. Dünyada bu alanda geliştirilmiş diğer prototiplerden çok farklı ve büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak en önemli yönü ise TCG Anadolu sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek olması. Katapult yardımı olmadan TCG Anadolu'dan kalkmasını hedefliyoruz. Yakalama kabloları ve kanca yardımı ile gemiye inebilecek. Hava aracımızın tasarımında yine dünyadaki diğer insansız savaş uçaklarından ayıran diğer bir unsur ise yatay ve dikey kuyrukları. Önde bulunan yatay kuyrukları ve birçok insansız savaş uçağında bulunmayan dikey kuyrukları. Bu kontrol yüzeyleri sayesinde agresif manevra kabiliyetine sahip olacak. Mius. Böylelikle önleme, kaçınma ve yakın muharebe görev manevralarını geliştirdiğimiz yapay zeka bilgisayarları sayesinde otonom olarak yapabilecek. Farklı kabiliyete sahip MIUS'lar yapay zeka ile donatılmış akıllı filo otonomisi sayesinde dost savaş uçakları ile birlikte görev yapabilecek. Yine aynı akıllı filo otonomisi kabiliyeti sayesinde MIUS daha yüksek kapasiteye sahip savaş uçaklarına karşı... Muharebede de icra edebilecek. Hem insansız muharebenin getirdiği tüm üstünlükleri hem de akıllı filo otonomisi ve maliyet etkinliğiyle hava muharebelerinde yeni bir çığır açacağını düşünüyorum. Hedefimiz 2023'te MİUS prototipimizin ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Daha önce de ifade ettiğim ve siyalarımızın dünyada yakalanın, yakaladığı başarının anahtarı olan bir hususu tekrar vurgul vurgulamak isterim geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanıp dünyanın gittiği yerde lider olmaya çalışmalıyız. Bu vesileyle milletimize ve tüm İslam alemine hayırlı bayramlar dilerim. Kurban Bayramımız mübarek olsun.